Rüyada çilek görmek ne anlama gelir? Rüyada çilek görmek, güzel günlere, bereketli kazanca, zarif ve şık olmaya delalet eder. Mevsiminde görülen çilek tatlı ve kırmızı olgun olursa müjdeli haberler almaya, bir hanım eğer rüyasında çilekleri dalından kopararak yerse bu o kadın için hayırlı evlatlara delalet eder. Rüyasında çilek görüp yiyen bir kişi aşk hayatı, evlilik hayatı içinde huzurunun olacağına delalet eder. Rüyada çilek almak ise sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğine, huzura, berekete delalet eder. Rüyada çilek toplamak ise zorlukların ardından kavuşacağı beceriye, umutsuzluktan sonra ümide, sıkıntılara göğüs germeye, olumlu işler yapmaya, huzura delalet eder. Rüyada çilek yemek ise hayırlı kazanca, haram işlerden uzak bulunmaya, ham bir çilek ise rüya gören kişinin sürekli çocuk ruhlu kalacağına, kendine mutlu olacak birçok durum oluşturacağına işaret eder. Rüyada çilek koklamak ise kendinize uygun birisiyle tanışmaya, iyi insanlarla buluşmaya, uzun bir yolculuğa ve bekar kişiler için evliliğe delalet eder. Rüyada yeşil çilek görmek ise ahiret hayatına ciddi çalışmaya delalet eder. Rüyada çürük çilek görmek ise malınıza karışacak harama işaret eder. Kazancımıza dikkat etmemiz gerektiğine dair uyarıcı bir rüyadır. Rüyada çilek tarlası görmek ise kısa zamanda elinize geçecek mala işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.